Evet dostlarım, videoya geçmeden önce size yeni sponsorumuzun tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Sponsorumuzun adı Kral Hesap, kral hesap nokta com arkadaşlar. Bu siteye gelerek, e, oyunlar satın alabilirsiniz. Bu sitede sadece Minecraft Premium değil, birçok popüler oyun da var arkadaşlar ve normal fiyatların çok daha ucuzuna satıyorlar. Mesela, e, Red Dead Redemption iki üç yüz liradan sadece elli liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bu siteye gelip de gerçekten ucuz bir site. E, kral hesap nokta com zaten açıklama kısmında linklerini falan bulabilirsiniz arkadaşlar. Her türden aradığınız oyun var. Buraya hesabıma tıklayıp buradan, e, üye ola tıklıyorsunuz. E, açılan sayfada üye ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada üye ol var. Buradan üye oluyorsunuz ve hesabınızı, e, satın alıyorsunuz. Ayrıca Minecraft Premium olarak demir, elmas, e, Optifine Cape ve zümrüt paket var arkadaşlar. beş T L, on T L, kırk T L ve elli T L olarak gerçekten çok ama çok ucuz fiyatlar arkadaşlar. Yani sudan ucuz fiyatlar denebilir normal premiumlara göre arkadaşlar. Onun dışında bilgisayar oyunları Microsoft, Origin, Social Club, Steam, Uplay, Epic Games, e, yani birçok oyuna erişimleri de var arkadaşlar. E, ve gerçekten efsane ucuz bir site. Buradan gelip alışveriş yapabilirsiniz. Yani başka sitede <laughs> aldırış etmeyin. Buradan ucuza gelip oyun alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim. Evet dostlarım, videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtımı yapmak istiyorum. Kanal ismi X Yakrep, X Yakrep, Yakrep kanalına gelip abone olup buradan zil butonuna basıp bildirimler açıp X Yakrep adlı arkadaşımızın son videosuna gidip buradan like atıp ayrıca yorumlar kısmına da güzel bir yorum yaparsanız sevinirim. Arkadaşımız gördüğünüz gibi bir çekiliş yapıyormuş. Haberiniz olsun, çekilişe buradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Selam olsun, ben Umut. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Skywars sonucu Skywars'ın yepyeni bölümüne karşınızda arkadaşlar. Hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz gençler ve hoş geldiniz dedim yalnız, <laughs> çaktırmayın. Evet gençler, bugün de sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi iki K tekstür pack'imi paylaşıyorum yani. Bildiğiniz üzere canlı yayınımızda iki bin aboneye ulaştık, hatta iki bin aboneye bile geçtik. En son baktığımda iki bin elli aboneydik diye gördüm arkadaşlar. Ve iki bin abone diye özel bir video çekmedim yani, nasıl anlatayım. E, iki bin abone özel ne gelecek adlı bir video çekmedim açıkçası, bekleyenleriniz olmuş. E, fakat böyle video çekmedim, sürpriz olsun istedim. E, aynen iki bin abone pek nerede kuarta diyenler de olmuş. E, ki pek çıkartacağımı söylemediğim halde bilenler olmuş. O da e, ayrı bir dikkatimi çekti. Her neyse, e, gördüğünüz üzere iki K pekimizi paylaşıyorum. Umarım da yani hoşunuza gider arkadaşlar. Bu arada peki yapan arkadaşımız Zekeriya da teşekkür ederim. Onu da yapan kanalında e, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gidip de ona texture pack yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten efsane packler yapıyor yani. E, ilk texture pack'im bir K texture pack'im F P S boost texture pack'ti. Fakat bu sefer ben, e, pvp ağırlık vererek pvp texture pack yaptırmayı tercih ettim. E, çünkü hem F P S boost hem pvp pack yani yan yana olunca gerçekten güzel oluyor.
Ee, arkadaşlar ki açıkçası şöyle bir oylama başlatacaktım. P V P pack mi yapayım, F P S boost pack mi? Gerçekten ilk pack'e e, özellikle çok fazla ilgi gelmiş arkadaşlar. E, bu sefer de e, bu pack'e de bir büyük bir ilgi bekliyorum aslında arkadaşlar. Umarım da büyük bir ilgi gelir yani. Şuradan evet target diyorum her zamanki gibi. Abi işte bu yüzden gerçekten şu videoları çekmek için disguise istiyorum ve bu arada adamı nasıl öldürdüm lan ben? Şimdi şöyle gidelim. Arkadaş arkada da evet gençler iki K texture pack şerefine de sizden bir iki bin like bekliyorum yani. Umarım da iki bin like gelir arkadaşlar. Ee, gerçekten iki bin iki bin like evet. Ak, dilime düştü. iki bin like nereden çıktı lan? iki yüz like diyeceğime iki bin like dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. İkinci parttan devam edeceğiz. Evet dostlarım, kaldığımız yerden ikinci parttan devam ediyoruz. Az önce yanlışlıkla iki bin like istedim. iki yüz like yerine. Allah söylet artık, belki de bu diye iki yüz like gelir. Her neyse. Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu pe-, texture pack'i indirmek için açıklamalar kısmına, e, giderek indirebilirsiniz yani. Ee, normalde ben F P S Boost Pack düşünüyordum fakat ilk texture pack'imi zaten bilenleriniz biliyor ve yoğun bir ilgi de gelmişti zaten. Ee, bana abone olup da bir K pack'i indirmeyen <laughs> yoktur diye düşünüyorum. Ee, gerçekten çok yoğun bir ilgi geldi bir K pack'ime. Umarım iki K pack'ime de büyük yoğun bir ilgi gelir. Çünkü gerçekten ben, e, iki K pack'in daha kaliteli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. bir K pack'e göre. bir K pack evet F P S Boost Pack'ti. E, ve ben, e, tekrardan F P S Boost Pack yapmaya karar vermiştim. Ta ki sonra dedim benim zaten F P S Boost Pack'im var. E, ben yine bir tane daha yaptıracağım. Ne yapacağım? E, bir tane daha F P S Boost Texture Pack'i. O yüzden de P V P Pack'i yaptırmaya karar verdim. E, ki gerçekten oynatıyor abi. Ciddiyim, oynatıyor. Bu pack, e, bu adamla dalacaktım. Adam full set oldu. Benim setim şu an çok iyi değil. Kankam gel buraya. Gel buraya kardeşim. Hop, ben buradan kaçacağım ya. Hop, hadi gel. Hop, hadi görüşürüz. Kankam ne yaptık ya orada biz? Neyse ben yine adama kaçayım. Ee, her neyse hacker mı var? Hack var, sıkıntı yok. Bu arkadaş hacker. Bu arada atacağım bunu. Hile arkadaşımız varmış. Ee, hile olsa ne yazar diyeceğiz ama büyük ihtimal öleceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, ben şu arkadaşı da alacağım yani. Hileymiş zaten. Bu arada atacağım arkadaşlar. Şu an atacağım. Hile e, desteğe de atacağım. Videoyu kesip de desteğe de atarım. Hiç sıkıntı yok. Ee, nerede bu? Oo evet. Görüyorsunuz abi adam e, nice hile galiba. Cidden hile abi. Hile olmayabilir bilmiyorum. Ama bana da hile gibi geldi. Oo, oo kardeşim. Abi kaç bloktan vuruyor siz gördünüz zaten. Kendiniz gördünüz. Adamın hile olduğunu. Ee, her neyse hileye karşı öldük. Neyse arkadaşlar üçüncü parttan devam edeceğiz. Evet dostlarım üçüncü ve son parttan devam ediyoruz. Isınmadığımız için partları çıkartmaya çalışıyoruz. Kusura bakmayın. Ee, fazla ısınık olmadığımız için, için hatta hiç ısınık olmadığımız için arkadaşlar.
Tek tek <laughs> deniyoruz yani. Ee, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar umarım da texture pack'e güzel bir e, beğeni sayısı gelir. Texture pack şerefine tekrardan iki yüz like istediğimi belli etmek istiyorum. Belirtmek istiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi texture pack'in özelliklerinden bahsedeceğim ben size. Ee, hiç özelliklerinden bahsetmedim. Ee, gördüğünüz gibi envanter kısmında kendi P P'mi yaptırdım. Bu P P'yi de gerçekten çok seviyorum yani. Ee, aslında kanal P P'mi bu yaptıracaktım. Fakat sonrasında değiştirdim yani. Ba-, daha güzel P P buldum. Fakat, e, bu benim gözüme çarpan en iyi P P olduğunu düşündüğüm için bu P P'yi yaptırdım yani. Şu anlık, e, dalmayacağım. E, sakin, pasif kalacağım. E, çünkü gerçekten video, e, çıkartmak istiyorum artık. E, ondan, onun dışında kılıçlar bu şekilde. Oltayı biraz kalın yaptırdım. Olta biraz kalın. Kılıçlar da gördüğünüz gibi zaten normal P V P'ye uygun, e, kılıçlar yani gerçekten de güzel bir pack olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii pack için oylarınızı belirtmeyi unutmayın. Pek de, e, beğenmediğim, e, bir özellik yok. Sadece arkadaşlar şu imleci, e, pek şey yapmadım. Bana göre imleç değil. O yüzden, e, imleç hariç her şeyi güzel buldum. Ama imleç de tabii ki normal olmasına rağmen gerçekten efsane imleçlerden, normal M C'nin imleçlerinden olsa da hiç sıkıntı yok. Tekrardan Zekeriya'ya buradan selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum yani. Şuradan ortaya gitmek istiyorum. Umarım da clean up yemem artık. Gerçekten bıktım yani clean up yemekten. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar V S atıyor. Kardeşim gel. Abi şu tavuğu alırsan güzel olacak ya. Zaten üç kişi kalmışız. Tavuğu al. Kankam bekle bekle. Senin canın mı full? Senin canın çok full ya. Benim golden apple yemem lazım. Ortada da şu an kapışmak istemiyorum. Ok atıyorsun değil mi? Abi kanserleme ya. Gözünü seveyim kanserleme. Şu ortaya gitsem mi ya? Kardeşim bana geleceksen hiç gelme. Gel hadi. Gel kardeşim gel. Sen takmış durumdasın zaten bana. Belli. Bir dakika şöyle oltamı da attım. Abi ben bu adamı araştıracağım ya. Her neyse gençler zaten, e, pack'i indirerek bütün özelliklerine, bütün detaylarına, texture pack'in bütün detaylarına bakabilirsiniz. E, dediğim gibi ilginizi, bütün ilginizi, e, bekliyorum arkadaşlar. E, şimdi seni bir arkalayalım. Mesela Eren'i arkalamayacağım. Çünkü o adamı kesmemiz lazım. Bu arada bildiğiniz üzere her videomun neredeyse Eren'i alıyorum. Çünkü, e, videoları çıkarmak için bildiğiniz üzere çok fazla clean yapıyorum. Tabi disguise yetkisinden sonra bu değişecek. Kardeşim gel sen buraya. Ben seni bir kovalayacağım. Gel buraya. Gel kardeşim. Bu arada ısınık değiliz gerçekten. Isınık olmamamızın sıkıntısını yaşıyorum şu an gerçekten de. Gel kardeşim buraya gel. Arkalı önlü bir şov yapacağız. Ee, şimdi gel buraya bakalım Eren. Gel V S'ye. Kaçma lan kaçma. Gel buraya gel. <laughs> Niye geri geri gidiyorsun anlamadım. Gel bir seni atalım bakalım.
Şöyle bir jitter'ımızı da yapalım. Zaten jitter'ı da yapmadığımı biliyorsunuz. Oltayı kullandığımı biliyorsunuz. Ee, ve Eren'i de güzel bir şekilde öldürdük. Neyse arkadaşlar, lobiye geçerek videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu sonlandıralım. Evet dostlarım, videomuzun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım da texture pack'e ilginiz e, yoğun olur yani. İlginizi texture pack'ime bekliyorum yani. E, çok da güzel bir texture pack olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Artık iki K olduk. iki bin abone olduk arkadaşlar. Artık e, çekilişler yapmayı, büyük çekilişler yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Haberiniz